yirmi dört. Böyle devam edecek. Hocam en soldaki sayı kaç? Bu bu arada kaçıncı sayımız? beşinci sayı. Satır. Şimdi beşinci satıra bir bakalım. Burada iki. Şimdi dört ile altı arasındaki fark kaç? iki. sekiz ile on iki arasındaki farkımız kaç? dört. on dört ile hocam yirmi arasında ne var? altı. Bak iki, dört, altı. Demek ki burada sekiz. O zaman yirmi ikiye sekiz eklersem ne olur? otuz. E peki altıncı satırın ilk sayısı otuz iki. E şimdi burada ne oldu? iki, dört, altı, sekiz. Burada kaç fark olacak? on. O zaman otuz iki son sayımız kaç olacak? kırk iki. Bu kaçıncı sayımız oldu? yedinci sayı. Şey, altıncı satır. Peki yedinci satıra geldik. kırk iki idi. kırk dörtten başlayacak. E hocam aradaki fark ondu. İkişer ikişer arttığı için bunun arasındaki fark ilk sayıyla son sayı arasındaki fark on iki olacak. O zaman elli dört ise son sayımız kaç olacak? elli altı olacak diyoruz.